Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlere arkadaşlar Bluestacks emülatörünü göstereceğim. Nasıl yüklenir, nereden yüklenir, onunla ilgili size bir bilgi vereceğim. Onun için ilk önce Chrome'u açalım arkadaşlar. Arama sekmesine Bluestacks yazalım. Burada kendi sitesine girelim arkadaşlar. Burada BlueStacks 5'i indirin diyor. Bunun 4 versiyonu da var. Ama en son versiyon 5 arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi 4'ü de indirebilirsiniz, 5'i de indirebilirsiniz. Buradan buna bastığınız zaman X dosyasını indiriyor. Daha sonrasında arkadaşlar kurulum başlatıyor. Ben de şu anda zaten kurulu. Onun için bilmiyorum tekrar gösterir mi? Böyle arkadaşlar güncelleme gelmiş zaten. Ben güncelle demeyeceğim size göstermek için. Şurada ben size indirdiğim açayım şuradan arkadaşlar. Bir de arkadaşlar bu Android emülatör multi özelliği var. Bu özellikte de gördüğünüz gibi burada başka sayfalarda açabiliyoruz. Yani başka hesaplar diyeyim ben size. Şuradan ayarları var. Çekirdek sayısına göre bunu 2 yapayım şu anda. Bunu da 2 yapayım. Uyumluluk. Buradan kaydete basalım. Gösterdi de arkadaşlar telefon modu, tablet modu, özel, ultra wide diye burada seçenekler var. Buradan istediğimizi seçebiliyoruz. Ben telefon modunu aldım. Şuradan başla dediğimiz zaman PC'de Android özelliğini kullanabiliyoruz işte arkadaşlar bu uygulama sayesinde. Bunda neler yapılabilir? Uygulama yüklenir, oyun yükleyebilirsiniz. Yani telefonla ne yapıyorsanız bununla da her şeyi yapabilirsiniz arkadaşlar. Buraya geldik. Benim sayfam burası arkadaşlar. Şuradan Google'a gireyim. Play Store'a.
Gördüğünüz gibi Play Store giriş yapıyor. Burada sizden ilk önce hesap isteyecek. Yani sıfır, normal telefonda sıfır gelmiş gibi geliyor. Sizden hesabınızı girmenizi isteyecek, Google Play hesabınızı. Daha sonrasında Google Play'e girerek buradan istediğimiz oyunları, uygulamaları yükleyebiliriz arkadaşlar. Dediğim gibi telefonumuzda ne yapıyorsak hepsini yapabiliriz. Burada arkadaşlar kamera, Android ayarları, orayı da göstereyim size. Burada da ayarlar var arkadaşlar. Aynı telefon gibi. Birçok şey yapabilirsiniz bu uygulamayla. Sizlere bugün BlueStacks Android emülatörü tanıttım arkadaşlar. Hemen eğer yoksa PC'nizde indirip kurup başlayabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.